Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde gaz kanunlarından devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, gazlar konusuna başlamadan önce gazlarla ilgili birkaç tane parametreden bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesi basınç, bir tanesi hacim, bir tanesi sıcaklık ve sonuncu olarak da mol sayısı demiştik. Değerli arkadaşlarım, bazı bilim adamları, gazlarla uğraşan bazı bilim adamları bunlardan bazılarını sabit tutup bazılarının arasındaki ilişkiyi anlamaya çalışıyorlar. Bir önceki dersimizde Boyle-Mariotte gaz kanunundan bahsetmiştik. Boyle-Mariotte basınç hacim ilişkisini incelemeye çalışmıştı. Bugünkü dersimizde ise sizlerle Charles gaz kanunundan bahsedeceğiz. Charles hacim ve sıcaklık arasındaki ilişkiyi incelemeye çalışıyor. Hacim ve sıcaklık arasındaki ilişkiyi incelemeye çalışırken basıncı ve mol sayısını sabit tutuyor arkadaşlar. Hacim ve sıcaklık arasındaki ilişkiyi incelemeye çalışıyor. Değerli arkadaşlar, gazlarımız molekülleri arasındaki boşluğun oldukça fazla olduğu ve moleküllerinin serbestçe hareket edebildiği bir durumda idiler. Bundan dolayı moleküllerin hareketinden dolayı birbirleriyle olan temasları çok esnek çarpışma yapıyorlar ve hacim, sıcaklık, basınç üçgeninde çok değişik davranışlar sergileyebiliyorlardı. İşte Charles bunu incelerken basıncı sabit tutup kapalı kapta bulunan belli bir gazın hacmi ile sıcaklığı arasındaki ilişkiyi inceledi ve baktı ki şöyle bir orantı ortaya çıktı. Doğru orantı. Dedi ki Charles, hacim ve sıcaklık birbirleriyle doğru orantılı. Yani şunu anlatmaya çalıştı. Sıcaklığı artırırsanız hacim de artacaktır. Çünkü sıcaklığı artırdığınız zaman moleküllerin kinetik enerjisi artacak. Kinetik enerjisi arttığı için basınç artacak. Ama biz basıncı sabit tutacağımızdan dolayı basıncı sabit tutabilmek için otomatikman hacmi arttırmak zorundayız. Bundan dolayı da dedi ki basınçla hacim doğru orantılıdır. Ve Charles grafiğini çizerken şöyle bir grafik ortaya attı. Değerli arkadaşlarım, bu grafiği inceleyecek olursak şöyle bu grafikte Eksi 273 derece sıcaklıkta bir noktamız var şurada bakın. Eksi 273. Biz buna mutlak sıcaklık değeri diyoruz. Peki bu eksi 273 nereden geldi? Burayı eğer bu grafiği santigrat üzerinden çizersek grafiğimiz bu şekilde olacak. Ve burası Kelvin sıcaklığımızdan dolayı oldu. Eksi 273 sıcaklığımıza biz ne diyoruz? Mutlak sıcaklık diyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu grafiğe baktığımız zaman 0 derece sıcaklıkta 0 derece sıcaklıkta bakın hacim 0 görünüyor. Hacmin ve basıncın 0 olduğu nokta burası. Hacmin ve basıncın 0 olduğu noktaya biz diyoruz ki moleküllerin hareketlerinin minimum olduğu, yani en yoğun olduğu nokta buraya diyoruz. Eksi 273'te de mutlak sıcaklık değeri diyoruz. Peki. Şimdi Charles bu söylediklerini bir orantı halinde yazmaya çalıştı. Ve dedi ki V1'in T1'e oranı V2'nin T2'ye oranına eşittir. Yani hacimle basınç, hacimle sıcaklık doğru orantılıdır dedi. Doğru orantılıdır. Daha önceki gaz kanunumuzda ne yazmıştık biz? Basınçla hacmin orantılığına bakmıştık değil mi? 1 bölü V ile orantılıydı basınçla hacim. Burada ise hacimle sıcaklık doğru orantılıdır dedi Charles. Ve bu şekilde bir denklik ifadesi yazdı bize. Burada en önemli nokta şu arkadaşlarım. Gazlarla ilgili hesaplamalarımızda kesinlikle sıcaklığımızı ne alıyoruz? Kelvin alıyoruz. Kelvin alırken de şuradaki virgül 15 değerini çok hesaba katmadan santigratla 273'ü topluyoruz arkadaşlar. Santigratla 273'ü toplayarak bu işlemlerimize devam ediyoruz. Mesela bakın burada bir örnek soru çözmüş. Hemen bakalım ne diyor bize? 25 derece santigrat sıcaklık. Hemen ben burada santigrat ifadesini gördüğüm an bunu tutuyorum, Kelvin'e çeviriyorum arkadaşlar. Ben santigratla hiçbir şekilde işlem yapmıyorum. Kelvin'e nasıl çeviriyorum? Hemen 273 ile toplayıp Kelvin'e eşitliyorum. Santigratın Kelvin'e çevrilişi 273 artı santigrattır. Bunu unutmayalım. Peki bir başka örneğimize bakalım. Ne diyor bize? 500 derece Kelvin.
Bir gazın sıcaklığı 500 derece Kelvin ise bu kaç santigrattır diyor. Bu sefer de ne yapıyoruz? İşlemimizin tersini yapıyoruz. 273'ü çıkarıyoruz. Ne çıkıyor? 227 santigrat derece çıkıyor. Yani Kelvin istiyorsa topluyoruz. Santigrat istiyorsa çıkartıyoruz. Peki arkadaşlarım, bir başka soruya bakalım. Diyor ki sorumuzda 45 derece santigrat mı yoksa 315 derece Kelvin mi daha yüksektir? Bakın birisi santigrat, birisi Kelvin. İkisini birbirine çevirmemiz gerekiyor kıyaslama yapabilmemiz için. Hemen tutuyorum ben. 45 derece santigratı Kelvin'e çeviriyorum. Ne çıkıyor arkadaşlarım? 318 Kelvin. 45 derecenin karşılığı 318 derece Kelvin. Oysa ki 315 derece Kelvin diyor burada. Demek ki 45 derece santigrat 315 derece Kelvin'den daha yüksekmiş. Burada şöyle aldanabiliriz. Diyelim ki bu bir test sorusu olsaydı hemen arkadaşlarım şuradaki rakamları görür görmez santigratlara bakmadan rakamları görür görmez Kelvin daha yüksektir diye cevap verebilirdiniz. Buna dikkat edelim. Sıcaklıklar muhakkak birbirine eşit olmalı. Kıyas yapacaksak eğer, özellikle kıyas yapacaksak bu kıyaslarımız Kelvin üzerinden olmalı. Peki şurada bir soru sormuş şimdi. Diyor ki 20 derece santigrat sıcaklık. Ben bunu hemen tutuyorum. Ne yapıyorum? 20 derece santigratı bakın 20 artı 273 diyorum. Hemen Kelvin'e çeviriyorum. Hiç düşünmeden. 293, 293 derece Kelvin. Peki şimdi ne diyor? Deniz seviyesinde en az kaç derece sıcaklığa getirilmelidir ki su donmaya başlayabilsin? Şimdi ne diyor arkadaşlarım? Deniz seviyesinde sıcaklık nedir? 0 santigrattır. 0 ne diyor? Donma sıcaklığı nedir? 0 santigrattır. O zaman biz şunun yerine 0 alırsak bu otomatikman ne olacak? Arkadaşlarım 273 derece Kelvin olacak sıcaklığımız. Peki arkadaşlar. Devam edelim soru çözmeye. Bu konuyu çok iyi anlamamız lazım ki ileride daha başka sorular gelecek. Bu konuda arkadaşlarım yine biz AB Yayınları kavram özetli soru bankalarını kullanıyoruz. Orada bolca bolca böyle örnek çözümler var. Biz örnek çözümleri geçelim. Sizlerle soru çözmeye çalışalım. Bununla ilgili bu Kitabın PDF formatını internette, YouTube'daki linkimizin altında veriyorum. Oradan indirip rahatlıkla kullanabilirsiniz. Peki arkadaşlar, şurada bir soru var bakalım. Bir pistonlu soru. Burada diyor ki yukarıda pistonlu bir kapta bulunan 10 derece sıcaklık. Hemen hemen ne yapıyorum? Bakın 10 derece sıcaklığı ben tutuyorum şurada. 10 derece sıcaklık, hemen bunu Kelvin'e çeviriyorum. Hiç aklımdayken. Eşittir 273 artı 10 efendim 283 derece Kelvin. Sonra sıcaklık birinci sıcaklıktaki hacmi 100. Hacmini iki katına çıkar diyor. Yani 200'e çıkar diyor. O zaman formülümü yazayım ben şimdi. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Formülüm buydu. Peki verilen değerleri yerine koyayım şimdi. V1 kaçmış arkadaşlarım? 100. Bölü T1 kaçmış? 283. Eşittir. V2 ne olacakmış? 200. T2'yi soruyor bize. Peki buradan işlemlerimi yaparsam T2 eşittir. İçler dışlar çarpımı yapayım. Veya efendim hiç başlamadan sadeleştirmelerimi yapayım. Bakın şunları sadeleştirebilirim. T2 eşittir 283 çarpı 2. O da eşittir. O da eşittir. Efendim 566 derece Kelvin. Cevabımız doğru. Peki bu şekilde burada ne yaptık arkadaşlarım? Hemen Kelvin dereceye sıcaklığa çevirdik. Bakın şöyle bir şey yapabiliriz. Yani hocam bunun pratik çözümleri yok mu? Tabii ki var. Şöyle yapalım. Hacim burada V1'den V2'ye, V1'den V2'ye bakın. Kaç kat artmış? Bir kat. Hacim bir katlamış. Hacim bir katlaması için sıcaklığın da iki kat, bir katlaması lazım. Yani bu bir katsa bu da bir kat olacak. Dolayısıyla 283'ün iki katı 566. Tamam mı arkadaşlar? Bu aslında bu sorular zihinden çözülmeli. Yani olası bir sınav sorusu olsaydı bu, bunu biz böyle uzun uzadıya yazarak değil, zihinden çözmeliydik. Zihinden. Peki arkadaşlarım, devam edelim. Şimdi bakın şurada yukarıda örnek sorumuz var. Bunu PDF'yi indirince oradan çözersiniz. Biz bir başka soru çözelim. Bakın burada bir soru daha var. Hemen bakalım.
Peki arkadaşlar. Yukarıdaki sisteme bakalım. Sol tarafta helyum var. Burada bir pompa var. Pompayla buraya da pompalanıyor bu. Burası boş. Boş arkadaşlar burası. Burada herhangi bir şey yok. Gaz yok. Peki bu gazı buraya pompalıyor. Bakalım helyum gazını sabit basınçta, şu ifade çok önemli. Bu tür sorularda basınç sabit diyor. Yanda bulunan kaba bir pompa vasıtasıyla pompalamak istiyoruz. Gazın ilk sıcaklığı 23 derece santigrat ise son sıcaklık kaç? Bakın Kelvin olur. Son sıcaklığı Kelvin yerine santigrat da isteyebilirdi. O santigrat dahi istese, bakın şurasını santigrat dahi istese Kelvin'e çevireceğiz. İşlem yapıp sonra santigrata çevireceğiz. Yani ben şu santigrat üzerinden işlem yapayım, iki katına çıkar diyeyim, santigrat yazayım. Asla böyle bir şey yapmıyoruz. Bu işlemler sonucunda sonuç hatalı çıkar arkadaşlar. Hemen yazalım. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2 arkadaşlarım. İse diyorum. V1 kaçmış? Bakın burada vermiş. 6. T1 kaçmış? 23'ü 273'e çevirelim. 200 kaç eder arkadaşlarım? 296 eşittir 2 bölü T2. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman T2 eşit yaklaşık 100 çıkıyor Kelvin. Peki hocam ben bunu yine pratik olarak yapamaz mıyım? Tabii ki yaparım. Bakın arkadaşlarım şimdi şuraya bakalım. Hacim 3'te 1'ine düşmüş mü? Sıcaklık da 3'te 1'ine düşecek. Bunu ortalama 300 alırsam 100 çıkar. Yani bu 98 falan çıkıyor ama biz 99 çıkıyor. Biz bunu eşit yaklaşık 100 aldık. Bu bir test sorusu olsaydı yine şunu 23 derece değil de 26 derece derlerdi. Şurayı 300'e denk getirirlerdi. Bu hacim 3'te 1'ine düştüğü için sıcaklık da 3'te 1'ine düşecek. Çünkü doğru orantılı bunlar. Doğru orantılı. Sonuç 100 derece Kelvin diyebilirdik. Peki arkadaşlarım. Devam edelim bakalım. Başka sorular var mı? Bazı test soruları geldi. İşte testimiz var. Test 4'e 10'da. Üçüncü soruya bakalım. Şuraları siz doldurabilirsiniz. Üçüncü soruya bakalım arkadaşlarım.
Ne diyor bize? Bakın yine bir pistonlu soru. Bu pistonlarda sürtünme olmuyor. Sürtünmesiz piston. Piston iki noktasında duruyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diyor ki bana pistonu diyor şuraya getir, şurada durdur. 4'te dursun piston. Şurada kalsın. Hacim bakın iki katına çıkıyor değil mi? Peki bu bir test sorusu olsaydı ne diyor bana? İlk sıcaklık son sıcaklığı oranı nedir? İki katına çıkacak. Hacim iki katına çıktığı için sıcaklık yarıya düşecek. 1 bölü 2 cevap. Otomatikman. Ama yok hocam çözelim. Peki çözelim hemen. Hemen çözüyoruz arkadaşlarım. Yine formülümüzü yazıyoruz. V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2. Peki arkadaşlar. Şimdi V1 2. T1 bilmiyoruz. Zaten onu soruyor. Eşittir 4 bölü T2. Peki içler dışlar çarpımı yapalım. İçler dışlar çarpımı yapıp T1 bölü T2'yi yalnız bıraktığımız zaman sonuç 1 bölü 2 çıkar arkadaşlar. Şimdi burada sizi şöyle bir yanıltma yapabilir. İlk sıcaklığın son sıcaklığa oranı diyor ya burada. Burada son sıcaklığın ilk sıcaklığa oranı deseydi cevap E şıkkı olurdu. Bu tür sorulara dikkat edelim. Yanıltmalar olabilir. Peki yine buna benzer bir soru var. Biz başka bir soru çözelim burada arkadaşlarım. Beşinci soruya bir bakalım. Ne diyor burada? Yine burada iki tane kabımız var. Bu kabımızda klor gazı var. Bakın bu kabımızdaki klor gazını diyor ki al bu gazı, bu musluğu aç, buraya aktar. Yani musluğu aç diyor. Son hale getir. Peki yukarıda verilen sistemde M musluğu açıldığı zaman, peki şurada bakın pompa değil musluk var. Pompayla musluk farklı şeyler. Pompada bu gazın tamamı arkadaşlarım buraya geliyor. Bu gazın tamamı buraya geliyor. Pompada. Oysa ki muslukta gazın tamamı bu hacmin tamamını dolduruyor. Yani V son ne oluyor? 6 artı 3 9 oluyor. Peki bana ne diyor? V musluğu açıldığı zaman sistemin son basıncının ilk basıncına eşit olması için, yani P1 eşittir P2 olacak.
Basınç değişmeyecek. Basıncı sabit tutacaksınız. O zaman basınç sabitse ben ne yapabilirim? V1 bölü T1 eşittir V2 bölü T2 formülümü kuramını yaparım yine. Peki V1'im nedir benim? V1'im ilk başlangıçtaki hacmim 3. T1 bilmiyoruz. Zaten T1 bölü T2'yi soruyor. İlk sıcaklığın son sıcaklığına oranını soruyor. Peki V2 ne oldu arkadaşlarım? 6 artı 3 oldu, değil mi? 6 artı 3 bölü T2. Yine biz buradan T1 bölü T2 eşitliğini çekecek olursak, T1 bölü T2 eşitliğini çekecek olursak sonuç 1 bölü 3 olacak. Cevap E şıkkı. Şimdi bunu da pratik çözelim isterseniz. Diyelim hacim 1'di. Hacim 1'di. Kaça geldi arkadaşlarım? Bakın 1'den 9'a geldi. Hacim 3 katladı mı? O zaman sıcaklık da 3'te 1'ine düşecek. Sonuç 1 bölü 3. Bu tür soruları unutmayalım. Zihinden çözüyoruz arkadaşlar. Zihinden. Bu tür soruları zihinden çözüyoruz. Test soruları çözü, yani bu tür sorular testlerde çözülürken çok zaman kaybetmiyoruz. Bununla ilgili oldukça fazla sorularımız var. Bunları yine PDF formatından indirip kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Gazlarla ilgili seri çekimlerimize devam ediyoruz.